Merhaba, bu videoda sizin ve çocuklarınız için hayal gücünüzü geliştirecek, sizi bambaşka dünyalara götürecek bir oyun önerisi var. Townscaper hayal gücünüzü geliştirecek harika oyunlardan bir tanesi. Hem siz keyif alabilirsiniz ama çocuklarımız için özellikle faydalı olacak oyunlardan biri olduğunu düşünüyorum. Çok basit, sınırsız bir alanınız var. Mouse'la birlikte e, alanınızda gezinebiliyorsunuz. Sol klik yaparak bir şehir inşa etmeye başlıyorsunuz. Şu an gördüğünüz üzere ben şehrimi inşa ediyorum. Dilediğim kadar büyük, dilediğim şekilde bir şehir inşa edebilirim. Oyun çok basit kullanımı, sadece sol klikle, sol tuşla, mouse'un sol tuşuyla oynuyorsunuz. Sağ tuşa basarsanız da yaptığınız işlemi geri alıyor. Sol tarafta gördüğünüz farklı renkler var. Bunların her biri bir binanın türünü ve rengi anlamına geliyor. Mesela şu kırmızıyı seçelim. Bunu seçtikten sonra inşa ettiğimiz bu temelin üzerine bir tane ev inşa edebiliyoruz. Evi büyütebiliyoruz. Farklı katlar çıkabiliyoruz. Gördüğünüz üzere yaptığımız şeyin etrafında gezebiliyoruz. Kuş bakışı yahut şehrin içinden bir bakış atabiliyoruz. Dilediğimiz kadar büyütebiliriz. Sarıyı seçelim. Buraya da küçük evler koyalım. Sonra biraz daha büyütelim şehrimizi. Sınırsız sayıda, sınırsız şekilde farklı evler, farklı mahalleler, farklı şehirler inşa edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kuşlar da canlı. Buraya bir şey yaparsam onlar uçacaklar. <laughs> Evet. Townscaper böyle bir oyun. Ayrıca güneşin yerini değiştirebilirsiniz. Gölgenin yerini değiştirebilirsiniz. Günün saatiyle oynayabilirsiniz. Mesela karanlık yapabiliriz. Saati ileriye alıp ışıkların yanmasını sağlayabiliriz. Bu oyunları saklayabiliriz. Screenshot, ekran görüntüsünü alabiliriz. Kaldığımız yerden dilediğimiz zaman oyuna yeniden devam edebiliriz.
Oyuna sahip olmak için steam powered nokta com adresine gidip Steam uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. Bu uygulamayı yüklediğinizde bu uygulamaya şifrenizle girdiğiniz her bilgisayardan bu oyunu sonsuza kadar oynayabilirsiniz. Tek defalık ödeme yapıyorsunuz. Şu an oyun ön satışta, o yüzden fiyatı gayet uygun. Ağustos'tan sonra fiyatı muhtemelen artacak, bir on katı kadar artacak. Arama kısmına Townscaper yazarsak şu an on bir nokta elli on bir buçuk T L fiyatına alabilirsiniz. İndirdikten sonra Steam uygulamasını oradan kredi kartınızla ödeme yapıp, ki Steam güvenlidir, e, ödeme yapıp oyunu bilgisayarınıza indirip oynayabilirsiniz efendim. Kolay gelsin.